Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük vlog çekeceğim. Sadece gün içinde neler yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi yeni uyandım, saat akşam 5. Sabah uyumuştum, o yüzden daha yeni uyanabildim. Uyku düzenim bozuldu. Şimdi uyanacağım, bir şeyler yemek istiyorum ama belki noodle alırım markete gidip. Başlayabiliriz. Bu arada bu tırnakları yeni yapıştırdım. Çoğu kişi bunları beğenmiyor ama ben aşırı uzun tırnak istiyorum bazen. Canım öyle istiyor yani. O yüzden yaptım, hevesimi alayım diye. Büyük ihtimal 2-3 güne çıkar bunlar. Çok sağlam olmuyor çünkü bu tırnaklar. Öyle kullanacağım. Hatta bir tanesi sallanıyor bile ve inşallah bu bugün çıkmaz. Çıkarsa üzülürüm. En azından 2-3 gün kullanayım dedim. Hadi günü başlatalım o zaman. Tırnağım çıktı. İnşallah çıkmaz dediğim tırnak çıktı. Bir dakika. Bakın. <laughs> Şimdi onu yapıştıracağız öncelikle. Çünkü tırnağım benim için çok önemli. Şimdi kahve falan yapacağız ama önce bir saçımı tarayayım. Bu hazır.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii.
Ensam sjöman är blå tropiska kusten skär. Ska jag fira julen här på Hawaii?
Kahve yapmaktan vazgeçtim çünkü uyanık hissediyorum kendimi. Şimdi içersem bir de gece uyuyamam. Çünkü gece yine uyumayı deneyeceğim ben. Umarım uyuyabilirim. Şimdi çöpü falan çıkaracağım ve markete gideceğiz. Yanıma şu küçük çantayı alacağım. Ve direkt çıkıyorum böyle. Hiçbir hazırlık yapmayacağım. Çünkü ne uğraşacağım. Şu aranın ışığını bir yakayım. Ne yapacaktım ben? Ha, terlik giyeceğim zaten. Ay bir dakika, çöpü almadım. Çöpü alalım. Oh. Şeyleri yıktım neredeyse. Çöp. Gidiyoruz. Onu ölüme götürüyorum. What the fuck? Bin, bin, bin. Ekmek mi alsam? Ne yiyebilirim diye düşünüyorum. Karpuz var mı? Karpuz kalmamış. Benim sevdiğim karpuzdan yok. Bakayım şunlarda var mı aşağılarda? Yok. Ha? Aa, minicik kutu buldum. Daha da minik. Peynir koymak için falan. Neyse ben şimdi ne yiyeceğime karar vermeye çalışacağım. Şunu, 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 şunu. Aa, bir de şey eksik. Tuvalet kağıdı almam lazım. Öf. Mantı arıyorum. Mantı yiyebilirim diye düşündüm. Aa, buldum. İki tane aldım, gidiyorum. Yoğurt vardı sanırım evde. İnşallah. Evet vardı. Yeter. En azından bir kere pişirmek için.
Evet. 145 lira 70. Buraya mı? 33 lira.
Poşet bir tane de lütfen.
Tamam.
Kızım benim rahatsız oldu.
Şimdi başka bir markete gidiyoruz. Oradan da tuvalet kağıdı alacağım. Tabii kalmışsa indirimli olanlardan. Kalmamışsa bilmiyorum. Boşuna yürümüş olacağım oraya kadar. Şimdi tuvalet kağıdını falan eve koydum ve kocama karpuz bakmaya gidiyorum. Çünkü karpuz istiyor. A101'e bakacağım hemen şuradaki. Başka bir yere bakmayacağım. Çünkü hava sıcak. Bulutlu ama gene de sıcak. Karpuz yok, o yüzden başka bir şeyler alacağım.
Her şeyde 2'de falan başlıyor.
Çikolatayı da buzdolabına koyacağım çünkü şey olmasın. Tamamen erimesin. Bu arada bunu eritip muzu banıp yemeyi düşünüyoruz. Yemeği. Şimdi kendime mantı yapacağım. Çok acıktım. Bunun çeyreği bana yeter. Ama belki eşim de ister. O yüzden yarısını yaparım. Bir sorayım eşime de. Şimdi bu karpuz bozulmuş mu diye bakacağız. Bu arada kocam yiyip gelecekmiş yemeği. O yüzden ben ona yapmayacağım, sadece kendime. Sapasağlam duruyor. Bir tadına da bakayım. Asla bozulmamış. Çok güzel. Az önce eşimi aradım. Dedim ki günlük vlog çekiyorum falan. İyi tamam falan dedi, işte iyi yapıyorsun falan dedi. Sonra dedi ki bir şey söyleyeceğim sana dedi. Tam söyleyecekti. Sonra durdu, dedi ki neyse sürpriz olsun söylemeyeceğim dedi. Meraktan çatladım. Çatlıyorum şu an meraktan. En çok ben nefret ederim böyle bir şeylerin benden <laughs> saklanmasından. Sürpriz ama gene de ben bir an önce söylesin istiyorum. Şu eve gelince söyleyecek büyük ihtimalle. Neyse şunu kaldıracağım. Ağlardım bir başıma. Tencere nerede? Küçük tencere. Bulamadım. Buldum arkadaşlar. Diğer dolaptaymış.
Bu kadar yeter büyük ihtimalle. Çok bile. Tuz. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Arada bir karıştıracağız falan. Ben bu arada tırnaklarımı çıkarmaya karar verdim. Çünkü bilin bakalım neden. Çünkü bakın zaten çıkıyor. Sağlam olmadılar hiç. Bunu çıkartacağım. Böyle. Şimdi tırnaklarımı törpüleyeceğim. Şu yapışkanları çıkartmak için. Bu arada ben ilk defa vlog çekiyorum. O yüzden acemi olabilirim. Biraz saçma bir vlog olabilir ama elimden geleni yapıyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle çıkartacağım şimdi. Tırnaklar çöpe gidecek çünkü gerçekten bunlardan bıktım. Nefret ediyorum şu an. Hiç güzel değiller. Karyonun sertleştiricisini süreceğim. Bakın <clears throat> çok ince şu anda. Yapıştırıcı. Bunu süreceğiz. Sürdüm. Bunlar hızlı kurur zaten. Sos hazırlayacağız. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağı. Şu kadar tereyağını eriteceğiz. Salça. Biraz yoğurda ihtiyacımız olacak. Bu arada tırnaklarıma bakın çıkardım böyle. Supernatural.
Finally had a family, and you were building something.
Supernatural.
It's as close to happiness as I've ever seen a hunter get.
Supernatural. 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 Supernatural.
Maybe you stay there.
Her neyse işte diziyi açtım.
Dean.
Mantı. Şimdi bu yağ karışımını ısıtacağım. Yani eriteceğim daha doğrusu. Bu erirken daha yapılacak şeyler var, onları yapalım.
Kekik ve pul biber. Biraz buza ihtiyacım olacak. Kocam geldi. Bana dondurma <laughs> getirmiş. Sürpriz dediği buymuş. Kakaolu dondurma. Şimdi şuradaki dağınıklığı toplayacağım. Şimdi kıyafetlerimi aldım. Duşa giriyorum.
Selam. Şimdi cilt bakımı yapacağız. Bu arada aynı anda vlog da çekiyorum YouTube'a. O yüzden bir tane de şurada kamera var. Ona da bakıyorum ara sıra. Şimdi bu kamerada şey görünüyorum. Biraz fazla beyaz görünüyorum. Çünkü bu eşimin telefonu ve onun kamerası daha farklı çekiyor. O yüzden bu kadar beyazım. Normalde böyle değilim yani. <laughs> Neden bu kadar beyaz çıkıyorum bilmiyorum. Işık da beyaz. O yüzden olabilir. Şimdi birazcık en sevdiğim serumdan biraz fazla koydum. Az önce ışığı yakmayı unutmuşum. O yüzden şimdi yaktım. Bu sefer C vitamini süreceğim yani. Canım C vitamini istiyor. Şöyle. Bir damlacık daha. Bir de bugün tırnak yapıştırmayı düşünüyorum. Eğer üşenmezsem. Belki vlogu bitirdikten sonra yapıştırırım. Bilmiyorum. Göreceğiz. Saçlarımı sonuna gelmişiz bunun da. Bu saç kreminden koyacağım saçıma. Koyacağım. Bir de şu nemlendiriciden kollarıma ve bacaklarıma falan sürdüm, ellerime. Biz aslında meyve falan yiyecektik ama benim nedense çok uykum geldi. Akşam uyandım, ona rağmen aşırı uykum geldi. O yüzden şimdi dişlerimi falan fırçalayıp yatacağım direkt. Şu diş fırçam.
Şimdi yatıyorum. Çünkü nedense bu sefer erkenden uykum geldi. Bu arada elimde falan egzama var. Oralara krem sürdüm. Demin gösterdiğim kremi. Doktor verdi o kremi de. Şimdi yatıyorum. Bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Bu tarz videolar göreceksiniz orada. Bu kadar. Görüşürüz. İyi geceler.